Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Yani aslında birlikte gelebilirdik ama Ömer'le bitirmemiz gereken bir iş vardı. Daha önceden söz vermiştim. Kusura bakma.
Aa, hiç sorun değil. Sabri bana eşlik etti sağ olsun.
Sağ olsun. Ne iyi arkadaş değil mi? Bu arada geçen seferki tatsızlık için kusura bakma. O gün biraz gergindim de.
Yok, hiç önemli değil canım. Olur böyle şeyler, insanca tepkiler. Hem arada Sevinç'in hatırı var.
Ne kadar olgun bir tavır. Görüyorsun değil mi?
İnşallah Reyhan da kıymetini bilir. Yani bence ikisi birbirlerine çok uygunlar. Arada böyle muazzam bir aşk doğabilir.
Değil mi? Değil mi?
Merhaba, kusura bakmayın geciktim. Trafik vardı da.
Hiç önemli değil canım. Geldin ya. Seni yeniden görmek güzel. Buyur lütfen.
Çok kibarsın, sağ ol.
Sevinç. Yemek nasıl, beğendin mi? Hı?
Hmm, çok güzel ama bu şekilde yemek biraz zor oluyor sanki Mazhar'cığım.
Hmm.
Mazur görürsün artık.
Tabii.
Ay, ay. Ay gözüme bir şey kaçtı galiba Sabri. Bakar mısın be?
Bakayım. Allah Allah. Bir şey yok ama.
Var var, ben hissediyorum, var.
Allah Allah, göremedim ben.
Aa, senin saçların ne kadar ipeksi. Kız, aa! Ay gözüm yandı. Gözüm yandı, gözüm şey yap. Aa, telefonum çalıyor. Kim arıyor acaba? Aa. Efendim Ayşem?
Reyhan, hemen şimdi kızları da aldım. Ömer'in yanına gitmek istiyorum. Orada şimdi yalnız kaldı. Yazık, kıyamam ben ona. Ee, sen bir adresi söylesene, sürpriz yapmak istiyorum. Ben ondan önce sürpriz yapacağım.
Aa, sürprizler, sürprizler. Ee, tamam ben o zaman sana e, adresi şey yapayım. Ee, kusura bakmayın.
Ee Sabri, Reyhan hakkında ne düşünüyorsun? Yani tabii canım daha önce karşılaştın gördün ama hani gözünden daha ince detay bakabildiğin için soruyorum.
<laughs> Yani gözler falan maşallah.
Hmm.
Yani bir gün baş başa çıkmak isterim Reyhan'la.
Aa tabii, tabii baş başa çıkın, görüşün, konuşun değil mi baş başa?
Tabii tabii.
<laughs>
Çiçekçi. Ee, bakar mısın bir saniye? Ee, bir gül alabilir miyim?
Tabii.
Oh mis gibi de kokuyor. Ah mis. Evet, çok sağ ol. Sevinç'im sana layık değil ama içimden geldi.
Mazhar.
Sevdin mi?
Kusura bakmayın. Önemli bir telefondu da. Aa, çiçekler falan alınmış. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Çiçekçi. Pardon. O güllerin hepsini alabilir miyim?
Tabii abi.
Hepsini alıyorum bunların. Buyur. Reyhancığım. Buyur. Sana layık değil ama içimden geldi. Yani senin güzelliğinin yanında biraz sönük kaldı ama.
Ay sen beni şımartacak mısın ya böyle?